Hocanın bir sistematizenin içerisinde oturması halinde hocadan icazetli, yani icazeti hocanın bir imzası gibi düşünebilirsiniz. Bir referansı gibi düşünebilirsiniz. Bugün en kötü hırsızlık yapan, uğursuzluk yapan, işte birçok şeyi çalan, rüşvet alan vesaire falan, işte geçmişlerindeki diplomalarına vesairesine baktığımızda oradaki okul müdürünün imzasının da çok önemi yoktur. Sadece resmiyet kazanması adına önemlidir. Eğer sen bir terör örgütü liderine, eğer sen bir hırsıza gerçekten de icazetli bir diploma verirsen, birkaç hocanın icazetinden geçtiğini görürsen o zaman hocayı sorgulamaya başlarsın. Tabii burada bir kural ve kaide vardır. Eğer bir yerde hata tekse, cüz'i ise, küçükse ve şahsi ise orada kişi bozuktur. Ama bir yerde hata artık cemiyete yansımış ve çok fazla yapılmaya başlanmışsa, tekrar etmişse, artık şahsilikten çıkmış bir cemiyet hatası haline gelmeye başlamışsa orada sistematize bozuktur. Dolayısıyla orada yetiştiren hoca bozuktur mesela.